Yeni çırak gelmiş. Evet.
Şuraya baksana.
Yapamamış abi. Usta emekli olması lazım. Evet. Ali Usta orada ne ellerini kaptırdı, ne kollarını kaptırdı. Seyit abi. O parmaklarda ne ameliyat izleri var. <laughs> Evet, tutsana çırak, tutsana malı. Bu işi bilmiyor ya.
Bunu rendeye vursan sanyaya var ya yani.
Kavaktan ne olur ya? Seyit abi.
Ha.
Oradan sataşma var abi. İsmail, sataşma var.
Benim dayısı ya.
Ne yapıyor İsmail Bey? Her taraf çalışma halinde. Evet. Bak. Evet. Adamdaki teri görüyor musunuz teri? Yaptığı iş teri hak ediyor mu? Hiç zannetmiyorum. Ama başka iş yapıyorlardı büyük ihtimalle. Evet. Gidi atölye. Buradan ne günlerimiz geçti bizim. Anam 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 anam. Evet. 14 Ekim veya 13 Ekim tarihe. Evet. Çırak ustaya şöyle yap diyor. İşte bu Türkiye'nin hali bu işte. Ustanın işine karışılmaz.